Unutmayın. Her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, üzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir yüce kudret vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır. Musa'yı Fıravun'un sarayında yetiştirerek onu oraya hakim kılan bir güç vardır. Fıravunları, zalimleri, hainleri zillete mahkum eden, mazlumun ahına cevap veren, sabredeni mutlaka zafere ulaştıran bir irade vardır. Allah'a dayan, saye sarıl. Hükmüne rağm ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zağırlık yapamam. Hele hak namına haksızda ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak baş kim dedi uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, kifte yerim. Adam aldırmada geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin asmıyım ama severim mazlumu. Tüm sizlerden razı olsun diyorum. Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi, birlik ve dirliğimizi daim kılsın diyorum. Geride kalan Yüz yılın isimsiz kahramanlarını tekrar hayırla yad ediyor. Vefat edenlere Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.